Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yine mükemmel videoyla karşınızdayım. Zaten biliyorsunuz ki ben her zaman mükemmel video atarım. Şimdi arkadaşlar sezon videosu atmayacağım ama sezon videosundan önce size bir spoiler vereyim. Harita bu şekilde geldi ve sanırım bir yani bir ay ekibini çok fena bir şekilde tokatlıyoruz. Alt tarafta da savaşlar tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi öncelikle e, sezon videosu olmayacak tabii ki. Geçen videoda da söylediğim gibi e, raporları inceleyeceğiz. Birlikte nokta com'da nasıl bir ordu düzeni yapmanız gerekiyor veya nokta com'da nasıl savaşmanız gerekiyor. Bunlarla ilgili bir video hazırlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir rapor buldum. Bu raporda kullanılan birlikler çok garip ve siz de bunları göreceksiniz. Öncelikle karşı tarafa bakalım. Karşı tarafa baktığımızda bu şekilde bir demir ayağı var. yüz yetmiş bir atak, otuz altıya elli beşlik bir hasar kısmı var. Hasar kısmı yüksek. Ve bu şekilde bir Ak Gandalf var. Ortalama bir Ak Gandalf. Yani odak itemleri takılmış. Aktivan ve Aksüvariye verilmiş. Bu şekilde bir Lurtz var. Çok çok kötü. Yani e, bulursun vereceği hasar elli k altmış k civarındadır. Haberiniz olsun. Bu şekilde de bir Gilgalad var. Gilgalad da güzel. Lakin e, yanlış yeteneklere verdiğini düşünüyorum. Yani aktif, e, kraliyet soyuna vermesi gerekirdi. Yani bu raporları incelerken milletin yaptığı hataları konuşarak sizin bu hataları yapmanızı engelleyebiliriz. Şimdi baktığınız zaman aktivan özelliğini kullanıp e, bir de üstüne e, kuğu şövalyelerini kullanmış fıstık gibi. E, şu, yani aklındaki mantık doğru. Lakin arkadaşlar e, kaçış yeteneğine verseydi bu rapor bir tık daha iyi olacak. Bizim arkadaşa baktığımız zaman Demir Ayak mükemmel. Ak Gandalf ortalama. Hani çünkü alt özelliği gelişmemiş altın ekipmanların. E, Gimli yine mükemmel bir şekilde ve Sauron mavi itemli, yani ortalama bir e, komutan yapmış ve baktığınız zaman düzenbaz yeteneğine ve işte düşman yeteneklerine vermiş. Yani bizim taraf mantıklı bir şekilde bir e, yetenek dağılımı, ordu dizilişi yapmış ama karşı taraf için öyle bir şey söyleyemem. Ve arkadaşlar şöyle bakın. E, Şire koruyucuları adında birlikler var, bunu bilirsiniz. Bu birlikler önemli. Şimdi nasıl önemli? E, baktığınız zaman neredeydi o yetenek? yüzde elli şansla hasar oluşturma yüzde elli artar. Yani e, hasar komutanlarına bunu verdiğiniz zaman şöyle baktığınızda yüz on üç K Dayın Demirayak, doksan dokuz K'da Gimli vurmuş. Yani güzel bir hasar olduğunu söyleyebilirim. Yani Şire koruyucular arkadaşlar e, önemli bir yeri var nokta com'da, haberiniz olsun. Ve rapora da baktığınız zaman e, detaylı bir şekilde kendini güzel bir şekilde e, dizen arkadaş. E, karşı tarafta T dört bile olsa avantaj duruma çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir rapor buldum. Bu raporda karşı tarafta çok fazla güçlü ve e, hem Thorin hem Demirayak hem de Sauron kullanmış. Niye üçünü saydım özellikle? Çünkü Thorin de hasar verme yetenekleri yüksek olan bir e, arkadaş ve e, Meşe Kalkan yeteneğindeki müttefik iki dizisinin aldığı hasar yüzde üç şekilde düşürtüyor. Yani bir turda bir daha doğrusu artıyor ve bu da e, beş tur desen yüzde on beş azaltacak. Hani iki dizilişin aldığı hasarı. Yani hasar vermenin yanında böyle yetenekleri de var. Ve altmış dört K'lık bir hasar vermiş. Aynı zamanda demir ayak var. yüz yirmi dokuz K'lık. Sauron'u zaten dediğim gibi düzenbaz yeteneği için kullanıyorlar. Ve aynı şekilde aksuvar yeteneği var. Şimdi karşı tarafa baktığın zaman yine e, fıstık gibi bir Ak Gandalf, aynı şekilde güzel bir demir ayak, e, güzel bir Gimli, yani ortalama güzel bir Gimli ve bu şekilde bir e, Gilgalad var. E, hesabı ortalamanın üstünde biraz tabii ki de. İki tarafın da birbirine çok üstün geldiğini söyleyemem. Bizim taraftaki arkadaş Şire birincisi kullansaydı iki orduya e, daha iyi bir rapor olacak. Ordunuza Sauron koymayı ihmal etmeyin. Yani Sauron yani itemsiz de olsa, mor itemlerle bile olsa e, düzenbaz yeteneğine verebilecekseniz veya düşman yeteneğini ikisini aynı anda verebilecekseniz Sauron kullanın, bunun farkı var. Zaten Ak Gandalf ve Sauron'un Aksüvari ve düzenbaz yetenekleri birleştiğinde rakibe çok fazla hasar veriyorsunuz. Yani şurada da gördüğünüz gibi e, Gimli'nin otuz üç K hasar vermesi yerine bu itemlerle, mor itemlerle bir Sauron yapsaydı emin ol daha iyi rapor olacaktı. Evet arkadaşlar, bir de hani alışılmış birliklerin dışında full atlı komutanlarla atlı birim oynayan arkadaşlarımız da var. Ak Gandalf'ı görebilirsiniz. Mükemmel zaten. Balina bir arkadaşımız. Aynı şekilde Ömer'i de görebilirsiniz. Özel itemi az geliştirilmiş tabii ki de. Ee, bu şekilde bir de Theoden'i var. Yani şu itemlerin güzelliğine baksana. <laughs> Aynı şekilde bir de Isildur'umuz var. Mükemmel. Karşı tarafa baktığın zaman Ak Gandalf bu şekilde, Sauron bu şekilde, Demirayak bu şekilde ve Kral Aragorn bu şekilde. Yani Demirayak ve Kral Aragorn'u üst seviye. Lakin yani iki tar- şimdi yarım ordu muhabbeti var iki tarafta da, evet. Sonuçta sol tarafın üstün çıkması normal. E, item farkından dolayı. Lakin e, sağdaki arkadaş e, buna güzel bir karşılık vermiş bence. Isildur yerine Gilgalad koysaydı çok daha farklı sonuçlar olurdu bence. Bu sol taraftaki arkadaş. Yani canı gitmeyebilirdi. İşte Isildur'un e, Gilgalad'ın olmaması böyle bir etki yaratıyor bence. Bir de arkadaşlar insanların kral yeteneğini az vermiş. Doğru bir yetenek dağılımı yapmış ama level yetmediği için az kalmış. Ee, şöyle bir şey var. Hem Ak Gandalf hem de Sauron, yani düzenbaz yeteneği, aynı şekilde Aksuvar yeteneği ve aynı şekilde insanların kralı yeteneğinin e, birleşiminden oluşan hasar şeyi var ya, onun arkasına bir de demir ayak koyduğunuz zaman mükemmel bir e, hasar Sonucu ortaya çıkacak. Ki zaten e, Kral Aragorn da vuran bir komutan. Hani e, bunu bir şekilde dengeleyebilirlerse güzel bir rapor olur. Bakalım dediğime benzer bir rapor var mı? Evet arkadaşlar, son zamanlarda çok gündem olan e, bir rapor daha, bir e, komutan daha göstereceğim. Şu arkadaş son zamanlarda çok gündemde. Frodo ve Sam. Çıkın çıkmazın efendisi adında bir yetenekten dolayı Frodo Sam'i ya videoları görüyorum. Herkes kullanın kullanın işte best tank, en iyi tank, yani yabancılarda tabii ki. Türklerde çok görmedim. E, komutan dizisini alacağı hasar yüzde otuz fakat oluşturacağı hasar yüzde yirmi. Yani yüzde otuz daha az hasar alıyorsun. beş level yapınca yüzde on daha az hasar veriyorsun karşı tarafa. Yani yüzde yirmi iken yüzde on oluyor ve artı beş savunma veriyor fullleyince. E, burada da yüzük taş, taşıyıcılar yeteneği var. Komutan dizilişi hasar alanlarına yüzde otuz beş şansla paçayı kurtarma yapar. E, ve zaten fullleyince de delilik oluşturmaz diyor. Aynı zamanda itemi de şöyle baktığın zaman bu diziliş her turda alınan hasar yüzde iki düşer diyor. Yani onun yerine e, bir tane şey vardı. İlk üç turda mı hasar düşer diyordu ne? Onu da yapabilirdi. Ve bu şekilde kuğu şövalyeleri koyup item farkına baktığın zaman iyi rapor olduğunu düşünüyorum. Şimdi karşı tarafın itemlerine bakalım. Hani mükemmel itemleri var ve iki tarafta da düzenbaz ve aksuvar yeteneklerine verilmiş. Aynı şekilde Gimlisi de mükemmel ve aynı şekilde e, demir ayak da mükemmel. Baktığımızda karşı tarafa göre hemen bakalım. Ha, item farkı var. Tamam, karşı taraf kötü demiyorum. Yani hatta itemleri iyi. Yani kötü değil. Bir tane mor komutan kullanmış. Her şekilde sol taraftan daha ucuz. Diğer üç komutan itemleri mükemmel olabilir ama sonuçta bir mor komutan var ve her şekilde dört tane altın ekipmanlı komutandan daha iyi. Ve sonuca baktığımız zaman da e, ordu sayısı sol tarafında fazla olsa dahi e, raporun çok tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. E, ve Lurs'tan burada gölgenin de verdiği hasarlara baktığımız zaman toplam yüz elli K'lık bir hasarı var. Yani sağdaki arkadaş bence iyi bir karşılık verdiğini söyleyebilirim. E çünkü tabii itemleri güzel olsa da sonuçta soldaki kadar sağlam itemleri yok. Yani Frodo Sam'le e, tank muhabbeti yanına üç tane sağlam komutan koyacağınız zaman iyi. Aksi takdirde yani Frodo Sam'in yerine koyabilecek herhangi bir full altın itemli bir komutan yapma şansınız varsa her şekilde bu rapordan daha iyi sonuç olacaktı. Şimdi arkadaşlar garip bir rapor buldum. Hani şu Sauron'daki ilk hamle muhabbeti var ya, hani ilk hamle çok olması gerekiyor işte düzenbaz yeteneğini atabilmesi için cart curt gibisinden. Şimdi e, bir rapor buldum, çok garibime gitti. Şöyle baktığım zaman Sauron'a otuz dört ilk hamlesi var. Onda ekipmanını alıyor kırk dört değil mi? Hadi küsuratlar olsun kırk beş.
Şuradaki Sauron'a bakın arkadaşlar. Direkt kırk sekiz ilk hamleyle başlıyor. Hani çünkü verdiği itemlerle direkt kırk sekizlik bir ilk hamleyle başlıyor. Yani her şekilde sol taraftaki Sauron'un yeteneği atma ihtimali var. Yani ilk hamle çünkü bu tarafta yüksek. kırk sekiz bakın. Buraya baktığın zaman da otuz dört, on daha alacak kırk dört. Anladın mı? Böyle baktığın zaman Sauron çeviklik becerisini kullanıyor ve ilk hamlesi kırk dört nokta dokuz, kırk beş oluyor. E zaten bizimkinin kırk sekizdi. Yani savaş öncesinde bizim adamın kırk sekiz olan, e, ilk hamlesi kırk sekiz olan Sauron'un yetenek atması gerekirken sağdaki kırk beş olan yeteneği atmaya başlıyor. Ve bizim Sauron deli ediyor. İlk o attığı için. Bizim Sauron da işte e, yeni düzenbaz etkinleştiriliyor. Delilik etkisinde ama. Şimdi ilk hamlesi yüksek olan biziz. Yani rapora, savaş öncesi raporuna bizim önce başlamamız gerekiyor değil mi? Ama olmuyor işte burada. Yani e, bug mı oldu artık ne olduysa bizim Sauron deli oluyor ve bizim Sauron aslında bize çalışmıyor, karşıya çalışıyor. Yani karşıda iki Sauron olmuş gibi düşünün. Öyle bir muhabbet oluyor. E, lakin şöyle baktığımızda bizim şey kırk sekiz, onunkisi e, otuz dört, savaş raporuyla birlikte kırk beş oluyor. Yine bizimki yüksek. Yani ordulardaki sefer hızına da bakıyorum aynı iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi beş. Yani gerçi ordunun sefer hızı etkilemiyor ama burada bakıyorum, burada da öyle bir şey yok. Hani özel iteminin farkı falan diyeceğim, o da yok. Yani bu farkı göremedim. Şöyle raporu detaylı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. E, farkı görürseniz bana da anlatın. Çünkü ben diğer raporlara bakacağım için e, şu, bu raporun üstünde çok duramam. Ben de inceleyeceğim sonradan. Ve e, bana anlatırsınız hani ne alaka böyle bir şey olduğunun. Arkadaşlar birinci tura baktığımız zaman yine Sauron önde başlıyor. Haberiniz olsun. Şöyle de görebilirsiniz. Ondan sonra bizim Sauron e, başlıyor saldırıya. Yani e, şu şekilde ilk hamle değerlerini de göstereyim tekrardan. otuz dört savaş şeyle birlikte çeviklikte artı on geliyor, kırk dört oluyor. Haberiniz olsun. Siz bunu bana bir açıklarsınız. Ben sıradaki rapora geçiyorum. Şimdi karşı tarafa baktığımız zaman bu şekilde bir Eomer var. Güzel bence. Kötü değil. E, bu şekilde bir Isildur var. Üh diyeceğiniz bir Isildur. Bu şekilde bir Ak Gandalf'ı var, güzel. Ve bu şekilde bir de Demirayak var. E, ilk hamle muhabbetini çok takıyorsunuz. Ona sinirleniyorum. Buna ilk hamle çıkmış yine. Ve karşı tarafa baktığımız zaman bu şekilde bir Gilgalad var. Güzel. Bu şekilde bir Círdan. E, güzel bir Elrond ve güzel de bir Legolas'ı var. Özel itemi alıp yükseltilmiş bir Legolas. Zaten Legolas videomu izlemediyseniz izleyin. Mükemmel bir komutan olmuş. Raporda ilginç olan tek şey Gil-galad'a kuğu şövalyesi vermesi. Yapmayın. Asla yapmayın ve zaten çocuk da hatasını anladı. Yani kuğu şövalyesi vermemeniz gerekiyor Gil-galad'a hiçbir şekilde. Vereceksin abi, elf vereceksin. Elf. Elf vereceksin, kırbaçlayacak insanları. Kuğu şövalyesi nedir ya?
Sonuçlara baktığın zaman yine üstün çıkmış. Lakin item e, farkına baktığımızda e, daha da üstün çıkabilirmiş. Ondan sonra Elrond'a yaylı şövalye yerine Sentinel her şekilde daha iş yapar yaylı şövalyedense. Ama rakibe baktığımız zaman da e, güzel bir sonuç almış. Yani ondan üstünmüş zaten. Savaş üstün başlamış. Hatasıyla birlikte karşı taraf onu ezmiş. Öyle söyleyebiliriz hatta. E, ve Kuğu Şövalyesi'nde Gil-galad'ı kullanmayın abi. Evet arkadaşlar, böyle bir raporla karşınızdayım. Bu şekilde bir Gil-galad var. E, bu şekilde bir Ak Gandalf var. Bu şekilde bir Demir Ayak var. Yani ortalama itemler öyle söyleyebilirim. Ve Eomer de bu şekilde Şire koruyucusu koymuş. Ve baktığımızda bu Eomer diğer Eomer'den iyi ve Şire koruyucusu yok. Şire koruyucusunun farkını burada da görebilirsiniz. Tabii ki Gil-galad'ın kaçış yeteneği de bunu şey hasarı düşürtüyor. Lakin e, Şire koruyucusu hasarı önemli ölçüde arttırıyor. Burada da bunu görmüş oldunuz. Az olarak başlamış ve e, demir ayak farkı da var burada tabii ki. altmış K'lık bir hasar vermiş. Yani neredeyse arkadaki, yani Süleyman'ın arkasındaki üç birlik kadar hasar vermiş neredeyse. Sadece oradaki demir ayak. Bir tane daha hasar komutanı lazım. Yapabiliyorsanız Ömer'in yanına bir hasar komutanı daha çekmeye çalışın. Ee, tabii ki yapabiliyorsanız, yapamıyorsanız e, yapacak bir şey yok. Oyun iki nokta sıfırdan sonra elinizdeki imkanlar çok fazla azalttı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.